Bir lütuf da aslında bu çatı altında yaşaması. Ama kıymetini bilemedi.
Gelin yeni bölümüne hoş geldiniz. Cihan yelkenlerini suya indirsin ve Hançer'e karşı duygularının ortaya çıkmasına izin versin diyenler videoyu beğenip kanala abone olsun. Cihan, Hançer'e karşı olan duygularını kendine bile itiraf etmeye çekiniyor. Ama aslında Hançer'e karşı sevgi hissediyor ve bu duygular yavaş yavaş ortaya çıkacak. Cihan geçen hafta bulduğu paranın nerede kullanıldığını anlamayacak. Ama bu konu ortaya çıktığında Hançer parayı abisinin ameliyatı için harcadığını söyleyecek. Cihan Hançer'e iftira attığı için özür dileyecek. Hançer büyük zorluklar çekiyor. Cihan Hançer'e yardım etmek isteyecek ancak Mukadder buna engel olmaya çalışacak. Artık Hançer Mukadder'e karşı sessiz kalmayı bırakacak. Cihan ise Hançer ve Mukadder arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Sizce Cihan kimi seçecek? Yorumlarda belirterek fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.